Çıkarın hadi düşürmeden, düşmeden.
Hepiniz bir malzeme alın gelin bakayım.
Kardolabı geldi.
Şu dolap mı? Nereden mi?
Sizin?
Evet. Sandığı bu tarafa çekeceğim Volkan.
Tamam çekerim. Etrafında dolanma dur.
Selam
Ayakkabıyla girme içeriye. Kıymete salla. <laughs>
Değil mi? Ne? Bu oyuncaklar şuraya çıkıp şuraya kuracak.
Mediş oradaki yorganlar var ya şurada.
Yürüyen ya. Uyan.
He he ilk ilk giriş sol.
Giriyoruz mu şimdi?
Gir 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 bir şey olmaz, gir öyle gir.
Yok girmeyeyim öyle ya.
Volkan ayağıyla ne girer içeriye? Yıkayan çok.
Ya ayakkabıyı kim çıkaracak şimdi?
Buram dayı.
He.
Ey. Şu büyük bizim gel.
Şuraya kurulacak Nur.
Ey Melisa.
Burada nasıl esiyor iyi?
Ya ondan dedim.
Böyle kapılardan hep zor giriyor biliyor musun Volkan?
<coughs> Karşılıklı olduğundan.
Şu içeriye gittiğimizde zor girdiydi.
Bak Nuri bunu nasıl yaparız biliyor musun? Gitsin gitsin. Yatağı kurtar Nuri, az sola çek. Ha. Ha şimdi kurtarır.
Medine şu halımızı topla kızım.
Kaldır.
İki, iki tane atayım ben şeyde.
Tamam.
Melisa susadın mı?
Hayır.
Nereye gittin?
Bakkala gittim.
Kıymet kahve yapıyor arkadaşlar. Büyük kaşıkla koyaydın kıymet. Ha ondan birer kaşık koy.
Ondan mı?
Hı hı.
Allah bilir onu. İki olduğunu mu söylüyorum? Dur şimdi görsün.
Yok. Seni atlı bacımaydı. Medişine nasıl Mediş kardeş olarak oldu.
Medine o kovanın ağzını kapat kızım.
Oldu.
Yeter, çok iyice ağzına kadar doldurma.
İkizleri gördün mü Medine telefondaki?
<laughs>
Kolay ne var olur.
Niye Medine? <laughs> Beni güldürme ya, vallahi karnım ağrıyor. Tamam yeter. Hadi götür gayrı. <laughs>
Ayşe'nin ablamı da zehirli.
Hadi götür.
Selamünaleyküm canlarım. Kahve götürüyoruz şimdi.
Tökezlemeden ya.
Ayşe çekme ya.
Hadi ver gel. Biz bu işleri bugün bitirebilir miyiz ki acaba? Geç şunu.
Yo, akşam ezanı okununca bitireceğim.
Şu halıyı niye toplayayım Melisa Medine?
Topla kıymet.
Sandığı da bu tarafa koydum arkadaşlar.
Çek. Çek çek düzel.
Kıymetli onu çek düzelt.
Baba, baba.
Güzel
Her taraf her yerde.
Bilirsiniz hadi.
Hayır ben de geleceğim o zaman.
Yo, sen gelmeyeceksin.
Evet gel.
Benim arkadaşım oluyor.
Hayır.
Cumartesi. Benim arkadaşım.
Merhaba değerli izleyicilerim. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı hafta sonları. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizi soracak olursanız arkadaşlar, evi bir görseniz karman, çorman, o orada, o orada. Kızların e, gardırobı yoktu. Dün biliyorsunuz kızlara gardırop aldım. Şu anda onu yerleştiriyoruz. Gardırobı getirdiler. Ben de şu e, dolabı salonu geçirmeye düşünüyorum. Bu dolap herhalde o taraftan o tarafa geçe geçe elimizde kırılacak. Şöyle içinde fincanlar var arkadaşlar. Bunları alayım ben. Volkan'a dedim gitmeden dedim bunu şu tarafa geçirelim dedim. Bakalım ve nasıl olacak. Vallahi gerçekten her yer her yerde. Sandığı da bu tarafa getirdim. Sandığı da buraya koyacağım. Bugün yani ben yine evine uğraşacağım. Şöyle güzel bir temizlik yapayım. Ondan sonra en sonunda çekerim Allah izin verirse. Allah can sağlığı versin. Yeter ki her şey olur. İşte olur, güçte olur. Kızların perdesini makineye attım, beyazları. O yıkanıyor. Kızlar dolabı siliyor. Bir de şu dolabı sildireyim hemen. Bir çamaşır suyu yaptım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bırakalım Elsam. Kapıyı niye örtmüş bunlar? Kapıyı niye örttünüz ya?
Abarı.
Şöyle perdelerini attık arkadaşlar makineye.
Tamam. Tamam.
Görüyorsunuz her taraf, her yerde.
Dediğimi tut bak. Ha, aferin sana.
Şöyle kızlar da şey siliyor. Kıymet havluyla mı siliyor? Şey vardı ya bez.
O leke yaptı da nasıl oldu bak tertemiz.
Bu dolabı aldıydı kızlar.
Buradan herkese selam olsun canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz.
Vallahi kıymet de aynen sürpriz yumurtadan çıkar gibi çıktı. İyi oldu yani. Medine'ye yardım ediyor.
Şu masayı oradan kaldıracağım arkadaşlar. O e, köşedeki dolabı buraya getireceğim. Volkan. Hadi gel getirelim.
Buraya.
Ben en yukarıya.
Nereye taktıydın? Şuraya.
Hey en yukarı. Medine o sarı bezleri getir hele. Ne olmadı mı daha?
Olur da bu gerçek olur. Düşürürsünüz canım.
Elektrikli süpürgeyle çektireydiniz.
Ayşe de biz yaparız. Sen yaşlandın.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Medine ile kıymeti bana hiç iş göstermiyorlar.
Sen yaşlandın.
<laughs> Yaşlandım mı? Teessüf ederim. Başımda kalbimi kırdın. Medine bazaları böyle döndürdü arkadaşlar. Kendininkini buraya koydu. Melisa'nınkini de oraya koyacakmış. Perdelerimiz de yıkandı canlar. Ben de ne yaptım şöyle? E, sandığımızı kaydım buraya. Şöyle göz görüyorsunuz. Daha işimiz bitmedi ama.
Gel ben de şu sen gel.
Öyle kızım düz. Kalk sen kalk.
Böylece.
Kalk kalk. Yavaş. Medine yavaş duvara vurma.
Dur yavaş. Melek oraya kalk. Kalk. Kalk tamam.
Şimdi ne yapacaksınız? Biledayına şu ortaya tertemiz bir silin bakayım de.
Bu burada mı duracak?
Evet bu burada dursun.
Şunu ortaya alaydık onu.
Hangisini?
Şunu şuraya.
Yok kızım orada ne olacak?
Hı. Tamam.
Volkan.
Efendim canım buyur.
<laughs> Gel.
Baba şimdi şöyle edecektik iyi.
Bak sana ne gösteriyorlar. Ben böyle iyi oldu diyorum. Bunlar da ters döndürelim diyor.
Şöyle edecek, bu da şöyle. Şunu da şöyle edecek, şunu araya.
Şunu şöyle döndürecekler.
Evet bak Volkan abi diyor.
Bak ben diyorum.
Şu araya da şu aynayı koyacaklar.
Evet, öyle olacak.
Allah'ım benim hiçbir dediğimi yapmıyorlar.
Çocukların çalışma masasını takımını almadık ama.
<laughs> Aman.
Benimki güzel oldu güzel.
Ben kalabalık olsun istemiyorum.
Hadi.
Yavaş kızım.
Herhalde biz bugün akşama kadar baza döndürür. <laughs>
Dön.
Benim dolabım nasıl açılacak?
Babamdan şey kıymet.
Nasıl yoran ben?
Hani anne?
Vallahi hiç zevkimiz birbirine uyuşmuyor. Camın önünde aynalık ne olacak ya?
Oraya koymayalım. Şu orada dursun.
Tam burada dursun, böyle dursun bunlar.
Hadi şöyle bir tane al uzat.
Vallahi bura güzel olduydu.
Dur bakayım bir deneyelim bir bak. Çek. Çek şöyle yavaşça. Ha. Tamam böyle güzel oldu.
Ha.
Volkan camın önünde aynalık ne gezecek Allah aşkına?
Böyle güzel oldu bence.
Arkadaşlar böyle hiç oldu mu?
Cam görünmez ki sanki cam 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 şey diyor mu?
<laughs> Hayır, ben şunu e, Medine'nin olduğu yere koyacaktım.
Oldu, oldu.
Tamam şura koy. Koy şura.
Hele gel.
Bak böyle güzel oldu işte.
Tamam böyle dursun. Böyle sade oldu. Doğru söylüyor.
Aynen.
Perdeyi nasıl takacağız o zaman?
Arkadaşlar böyle olmadı mı? Böyle daha sade oldu.
Anne.
Per, Medine perdeleri de tak kızım.
Anne. Şu morlar benim, beyazlar ablamın.
Bakalım.
Ha.
Tamam bile şimdi de.
<laughs> Kalk Medine şu perdeyi tak kalk.
Merdiveni getireyim mi kuzum?
Getir.
Yine yetiştirmez ki bu.
Kim?
Ha? Sil kızım sil sil. Çok şükür temizliği bitirdik arkadaşlar. Medine makineyi mi çalıştırdın sen? Beyazlar mı çalıştırdın? Medine hortumun ucunu bir tak hele kızım. Şöyle yerleştirdik arkadaşlar buraları. Kanepelerimin örtüsü serilecek. Şu halıyı da şuraya serdim. Şimdi bunları yıkayacağız kızlarla. Kızım onun ucunu bir tak. Şöyle bunu buraya koydum. Vallahi iki tane masa vardı. Birisini buraya koydum. Diğerini de oraya koydum da arkadaşlar oraya hiç olmadı. <laughs> Onu zoba çıkınca diğer odaya alacağım.
Kıymet. Tut şu hortumun ucunu.
Şöyle buraya da böyle serdim. Aslında bu da eski de. Yani bilmiyorum. Sandığımı da şöyle kaydım.
Bunu şey mi çıktı?
Hangisi?
Perde.
Onu dur da takalım.
Aç değil mi?
Mutfağımızı da temizledik. Gerçekten temizlik imanın yarısı arkadaşlar.
Aç Medine.
Sabahtan belli üç kişi bir işi bitiremedik.
Anam ayağım bak iki oldu bak.
Perdeyi de mi soktun? Keşke şu perdeyi de makineye atsaydık. Gerçi geçen serdik de. Kıymet öyle sıktırma, hortumun ucu çıkar.
İyice psikolo...
Medine. Psikolojiler mi bozuldu? Medine ne diyor arkadaşlar? Halı yıkayacağım diye psikolojim bozuldu diyor. Yıkamayınca da olmuyor kızım. Mecburen yıkamak zorundayız. Değil mi arkadaşlar? Şunun içine şöyle şey döktüm. Bulaşık deterjanı. Bu daha güzel parlatıyor.
Ne oldu?
Parlatın bağlı.
<laughs> Kıymetini Melisa'da kıymetiyle gitti arkadaşlar. Bu arada acayip acıktık vallahi. Şu an saat üç herhalde. Sabah kahvaltıyla duruyor. Medine'yle. Volkan da biz aşağıda mangal yapıyor. Yemek falan yapamadı. Medine şey vardı ya. Ha şunu ver hele kızım. Ver anne.
O ne? Bu.
Bir benim prensesim, bir ceylanım benim. Medine olmasa ben ne yaparım hiç bilmiyorum. Vallahi kız çocukları yarı yardım oluyor arkadaşlar annelerine. Bu halının rengi böyle Medine gri bu renk, gri.
Evet. Üstüme cıvık yapıyorum.
Hani kirli gibi görünüyor da kirli gri, gri renkli. Bunu şu içerideki e, odaya sereceğim arkadaşlar. O şeyi niye oraya serdin ya sen?
Neye?
Şu yollu. Onu mutfağın şeyi var ya masası, onun önüne sereceğim.
Göstermedik mi onu?
İpek olduğunda yunları nasıl çıkıyor bak hele Medine. Bugün yorulduk ama arkadaşlar yorulduğumuza gerçekten değdi. Bugün oda, bütün odaları iyileştirdik. Her şeyi ortaya getirdik. Medine ben kıymet. Altını üstünü tertemiz sildik. Gerçi kızlar kendi odalarını kendi yerleştirdiler de.
İşlerimizi bitirelim. Belki bugün akşam da kaynanagile giderik. Bakalım bir. Zaten Volkan herhalde yarın mı gidecek? Yarın sabah gider. Bugün sobayı çıkarmayı düşünüyordum aslında ama arkadaşlar hava bir bozuluyor, bir açılıyor, bir soğuk oluyor. Çocuklar üşüdüm diyorlar.
Sobayı da yarın çıkaralım.
Sobayı da belki yarın mı çıkarırım, bir güne mi çıkarırım bilmiyorum.
Anam anam of elim.
Ne o? Ne o, bu sefer de elini mi kopardın?
Elimi vurdum.
Dikkatli ol biraz.
Geçen gün nereye şişlerden limuyu ayağımda takıldı da <laughs> aşağı yenge şu attım.
Ne zaman?
Geçen gün mangal yaptığımızda.
Ha evet. Vallahi bütün musibetler seni buluyor. Geçen aşağıda mangal yaptık arkadaşlar. Babası al kızım şu tepsiyi götür git dedi, eve dedi. Neden onun şalvar mı vardı senin ayağında?
He.
He. Tepsiyi almış geliyormuş mangallıkları falan. Ayağı şalvara takılmış. Bütün malzemeleri dökmüş. Gayrı dökülenleri kediyle köpeğe verdik. Gerisini de biz yedik. Öbür fırçayı da bulsaydım, ondan da ben sürterdim.
Bir kapağına çok da sürtemiyor.
Niye? Medine hortumun ucunu öyle sıktırma. Arkadaşlar biz halıyı yıkadık canlar. Şimdi de duruluyor. Tut kızım tut.
Şu hortumu toplamayı hiç sevmiyorum.
Neden?
Geçen ayağıma takıldı.
Bab babana bakayım geleyim bir.
Boş.
Ayhan'a da mı yaktın ateş?
Evet.
<laughs>
Kurutma ki.
Ne yapıyorsun Güllü nene? İyi olur. Vallahi yalın ayakta geliyorum da inşallah ayağıma dikenliğe batmaz. Patlıcanları da koydun mu Volkan?
Hı hı.
Nasıl acıktım.
Hadi orayı boşa çıkarın da. on on beş dakikaya hazır.
Şunlar da balık arkadaşlar. Ha. He sen duraman oraları temizleyeceksin. Benim komşu arkadaşlar. İstanbul'daydı daha yeni geldi.
Baba bir yanmıyor işte. Yanmıyor.
Odun, ince odunlardan şey yanar.
Ama zaten belim ağrıyor diyor. Ne yapacağım?
Baba, baba. Baba, yanmıyor baba. Yanmıyor.
seksen yaşında falan var arkadaşlar. Bahçede ot çıktı diye kendi kendine sıdalanıyor.
Yanmıyor.
Aynı benim gibi. <laughs> He, görüyorum da ama ne yapacağım, bilin ağrıyormuş. Biz de halı yıkıyor Medine'yle.
Yanmıyor.
Bir ağrımış arkadaşlar bu halı.
Ha.
Vallahi kurşun gibiymiş.
Ana bakalım çünkü.
Onu aç kızım şöyle. Bir de şu soğanları ne sulayayım.
Havuz gibi akıyor. Mas.
Onları Volkan servis tabağına koyuyor bir öyle.
Tamam boyayacağım da işte getirmediniz.
Hadi Mediş.
Bak yakışmadı.
Vallahi nasıl güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Gerçekten mi?
Evet.
Siz daha iyisine layıksınız.
<laughs> Görüyor musun Volkan'ı?
Şu kırmızı şeyi bir bakayım.
Ne?
Bıçağı. İnşallah kalkar.
Bıçağı nasıl yeri bir? Bir ben yapayım Volkan.
Bu vallahi biz herhalde yapamayacağız bunu. Kalkmıyor ki.
Ne var yapamayacağım. Kedilere de attım mangal.
Bir saniye. Hı. Hı.
Buyurun gelin arkadaşlar, yiyelim canlar. Vallahi Volkan nasıl güzel hazırlamış. Medine'yle bana. Medine sen şunu tut kızım da ben şu patlıcanları soyayım.
Buyur. Bak bu bütün kalktı.
Volkan şu patlıcan da pişmemiş.
Gerçekten de.
Bak benim hakkımı ona verdim. Yedim de.
Ayhan Azat mangalları hep eniye veriyor şu an.
Yok, yiyerek yiyor. Onun kemiğini atıyor. Kemiğini.
Ha.
Durun da size de vereceğim, dur.
Kolay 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 bu.
Dur oğlum bir dur.
Kolay da kolay.
Bir dakika Ayhan.
Zaten Ayhan Azat kola derdinde.
Acele etme paşa. Dur ya.
Kime diyorsun ulan dur yavrum.
Kediye.
Şunları nasıl koyacaklar o şu şeyi? Hmm.
O normal soyacağım işte, normal soyar gibi.
Samsa. Bunu çok pişirmişsin ya. Şu ellerimi ben bir yıkayayım geleyim.
Buyur babacığım kolay.
Medine içeriden sen soğan getirdin miydi?
Yo, getireyim mi?
Ben bir içeride soğan getireyim dur.
Si.
Yürümedi kalkıyor.
Git. Terbiyesiz kedi.
Yürü be.
Otur oğlum sen, otur.
Ben şuradan da bir dediği koyayım.
Sen otur oğlum gel.
Hıza! Hıza!
Bağırma tamam.
Be, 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 be.
Yavaş düşme.
Bir daha gelmesin.
Gelin arkadaşlar.
Bir daha gelmesin.
Allah ne verdiyse yiyelim.
Volkan sen bak. Bir şey olsa. Buraya ekmeği mi yiyeyim yoksa et mi yiyeyim?
Eti yiyin.
<laughs> Ayhan nasıl dur hele. Kedi de öyle işte.
Şimdi sen beni kediyle mi kıyaslayacaksın? Yani ne demek istiyorsun?
<laughs> Hayır kediyle kıyaslamıyorum da. Ayhan git biraz şu yanına. Çekil bakayım oradan.
Otur oğlum oraya.
Kedi de.
Yavaş. Masaya çekme.
Kedi balığı gördü kuru ekmeği yemiyor işte.
Tamam çekip durma ayağını düşüreceğim.
Anne.
Ben yuka ekmek yesem ki. Kuru, yuka ekmek getirmedin mi?
Getireyim mi?
Tamam neyse şunu yiyeyim.
Yine köpek geldi.
Otur oğlum sen otur da karnını doyur otur.
Otur oğlum otur.
Köpek geldi mi?
Yok gelmedi.
Köpek aşağıda.
Yok.
Buyurun arkadaşlar. Yavan yaş, yaşık, yağlı kaşık. Ruhan ne hazırladıysa yiyelim.
Volkan mangal hazırladı. Ne hazırlayacak?
Onları turşu yaptı.
Hı?
Turşu.
Tabii bak hele şuna saçlarını ütmüş.
Buna limon sıkabilirsiniz Ayşe.
Bakayım.
Oğlum sen saçlarını nerede üttün?
Ateş yakarken üttü.
Abum. Vallahi saçlarını hep ütmüş.
Se, git.
Medine'yle iyi acıktık ama.
Yiyin hadi karnınızı doyurun.
Şu kediyi doyalım diyor bir.
Yoruldunuz sabah belli. Almedi şimdi soğan yiyor. Soğan yiyor, utandı.
Ben aslında patlıcan salatası yapacaktım. Bak yapamadım.
Önce anne.
Hı? Ya, yarın ne yapayım?
Yani. Hmm.
Oldu.
Ayhan şunu yedin mi oğlum?
Hmm.
Ha, pis, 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 pis.
Pis.
Ağzını ayırma. Vallahi kocaya niye yedirecek şimdi?
Hı.
Koş git.
Zaten onların sütünü neydi? Hep enik içiyor Volkan.
Bir de bunlar dadandı. Onlar nereden dadandı buraya?
Şu büyükler de mi geldi?
Hmm.
Büyük, büyük bir tane var, öbürü yok, gitmiş öbürü.
Öbürünü bugün kıymet kovaladı yukarıya kadar.
Hı.
Gel oğlum gel, kıskanıyor gel. Görüyor musun küçük enik diye kıskançtı.
Böyle.
Bak bak.
Yerini sahipleniyor işte.
Ekmeğini de yiyemiyor. Hırlayacağım ben.
Kıskanıyor. Öbür köpek de geldi.
Gel şuraya ekmeğini
Öbürü de geldi.
Öbür köpek.
yesen gel. Mangal istiyordun ha, geç de karnını doyur. Onlar doyurur karnını bir şekilde.
Tamam tamam.
Sırf Ayhan Azat istedi diye mangal hazırlamış arkadaşlar Volkan. Zaten Ayhan Azat'ta da hiç iştah yok biliyorsunuz.
Bir de balık ye.
Yok. Ben ben sevmem.
Geçen de korkuyorum diyordu.
Niye yemiyor? <laughs> Neden? Balıktan mı? <laughs>
Git. Git.
Şunu atın. Şunu.
Öyle yok. E, önce yiyeceksin sonra. Hadi bakayım oğlum.
Şunu at.
Yok öyle. Attım ben aşağıda onlara iki tane, üç tane. Ekmeği yemiyorlar bak.
Kim?
Kediler.
Kuru ekmeği yerler mi yemezler?
Enik de gidiyor atlıyor üstümde.
<laughs> Yiyor kemiği. Kemiği, kemiği, kemiği yiyor.
Hadi oğlum karnını bir doyur hadi.
Annene sarımsak soyalım da yesin.
Bana mı?
Başka anne var mı burada? <laughs>
Volkan'a sarımsakları hep soy.
Pasta
Hep mi soyun?
He.
Ben bunları soyana kadar ölürüm burada. <laughs>
Şunu yeme. Yemek.
Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın arkadaşlar.
Amin.
Allah'ın bütün hastanede yatanlarımızın, hasta olanlarımızın bir an önce şifasını versin inşallah. Kimseye dert verip de derman aratmasın.
Ama
Gerçekten şu üç günlük dünyada can sıkma, can sıkmaya, moral bozmaya, huzur bozmaya hiç yani gerek yok. Sonuçta yalan dünya.
Medine peçete getirmedin mi kızım? Tamam gayrı otur. Ekmeğin varken ekmek ye.
şu kedi niye geldi?
Neyse değerli izleyicilerim. Bugün videomuz da böyle olsun canlar. Kendinize iyi bakın.
Nam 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 nam.
Allah'a emanet olun. Bol bol desteklerinizi bekliyorum.
Bye bye.
Yorumlarınızı bekliyorum canlar. Yoruma yazarken sadece birer tane yorum yazıp çıkmayın lütfen. Ee, en az beş altı tane yorum yazalım ki e, kanalımız bir adım daha öne çıksın. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.